Bu dersimizde arkadaşlar dizi değişkenlerden bahsedeceğim. Dizi değişkenler e, kendi içerisinde bir takım verileri parçalara bölerek ekrana yazmamızı sağlar. E, dersler klasörümüze giriyoruz yeniden ve dizi değişkenler diye bir dosya oluşturuyoruz. Dizi değişkenler P H P dosyamızı oluşturuyoruz ve P H P taglarımızı açıyoruz. Dizi değişkenler, örneğin e, bir önceki değişkenler, ilk değişkenler dersimizde neden bahsetmiştik? Meyveler demiştik değil mi arkadaşlar? Meyveler diye bir değişken oluşturduk. Bunlar da dolar işaretiyle başlıyor. Fakat eşittir tırnak işareti içerisine arkadaşlar e, array dizini oluşturacağız. Array. Yani şöyle bir array dizini oluşturuyoruz. Bu array dizini içerisinde dilediğiniz kadar argüman oluşturabilirsiniz. Mesela iki tane e, tek tırnak açıyorum ve virgül koyuyorum. Buna elma diyorum. İki tane tek tırnak açıyorum, virgül koyuyorum. Buna portakal diyorum. İki tane tek tırnak açıyorum. Mandalina diyorum. İki tane tek tırnak açıyorum. Buna işte e, muz diyorum. Gördüğünüz gibi dört tane meyve yerleştirdim. Burada arkadaşlar e, dört tane dizi eleman var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncü. Fakat arkadaşlar array dizini içerisindeki ilk dizin, buna indis deniyor. Şu bölüme indis deniyor. Bu dizin sıfırdan başlar. Sıfırıncı element olarak sıfır, bir, iki, üç. Burada toplam dört tane meyve olmasına rağmen üç tane indis var. sıfır, bir, iki, üç. Bu şekilde. Yani bir diziyi ekrana yazdırabilmek için, mesela elma birinci olarak görünmesine rağmen ekrana yazdırabilmek için sıfırıncı elemanı yazdırmamız gerekiyor. Yani echo meyveler ve sıfır bu şekilde ekrana yazılabilir. Yani bu şekilde bir dizi şeklinde ekrana yazılabilir. Şöyle hemen localhost'umuzdan localhost dersler dizi değişkenler P H P diyorum. Gördüğünüz gibi ekranda şu an herhangi bir şey yok. Echo meyveler dizi değişkeni şu şekilde yaptığımız zaman meyveler demişiz. Meyveler.
Sadece ekrana elmayı yazdırdık. Şu an düzelttik. Evet, dizi değişkenlerde sıfırıncı eleman elma olarak görünüyor. Yani e, sıfır, bir, iki, üç. Burada toplam dört tane meyve olmasına rağmen sıfır dahil dört tane element var. Fakat e, sıralamasında sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidecektir. sıfır, bir yaparsam arkadaşlar ekrana portakal yazılacak. Yani birinci indis. Bu birinci indis, bu sıfırıncı indis, bu ikinci indis, bu üçüncü indis. Bu şekilde dizileri oluşturabiliyoruz. Mesela e, nasıl yapabiliriz? Ne yaptık? Echo sıfır dedik. Nokta operatörüm, çift tırnak atıyorum. B R tag atıyorum. Alt tarafa da aynı şekilde nokta operatörü B R atıyorum. Satır attım. Devam ediyorum. iki diyorum. Buna da üç diyorum arkadaşlar. Şimdi elmaların hepsi tek tek ekrana yazılacak. Meyvelerin hepsi ekrana yazılacak. Elma, portakal, mandalina, muz. Gördüğünüz gibi dizi değişkenler de bu şekilde kendi içerisindeki verileri indislere bölerek ekrana yazmamızı sağlar. Ee, şöyle de sıralamasını yaparsak e, bu sıfırıncı indis. Şöyle yapalım. Bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekrana birinci, ikinci ve üçüncü olarak ekrana yazıldı. Daha sonraki derslerde bu dizi değişkenlerin içerisindeki veriyi alıp e, ekrana yazdıracağız. Bunlar bizim için e, birer pratik olacak. Fakat çoklu olarak programlamaya başladığımız zaman bu dizi değişkenlerin nasıl kullanılacağını tek tek göstereceğim sizlere. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.